Bismillahirrahmanirrahim. Vettini ve zeytun ve turi sinin ila ahiri sure. İ'lem eyyuhel aziz. Her bir masnuda tahakkuk eden kemal-i sanat, sani'in her mekanda ve her masnu'un yanında bulunmasına delalet ettiği gibi, hiçbir mekanda ve hiçbir masnu'un yanında bulunmamasına da delalet eder. Ve keza insan, her bir şeye muhtaç olduğu cihetle, her şeyin melekutu elinde ve her şeyin hazinesi yanında olan Zat-ı Akdes'ten maada kimseye ibadet edemez. Ve keza insan, vücut, icat, hayır, ef'al cihetiyle pek küçük, nakıs olmakla karıncadan, arıdan edena, örümcekten daha zayıftır. Fakat adem, tahrip, şer, infial cihetiyle semavat, arz, cibalden daha büyüktür. Mesela hasenat yaptığı zaman habbe habbe yapar, seyyiat yaparsa kubbe kubbe yapar. Evet, mesela küfür seyyiyesi bütün mevcudatı tahkir eder, kıymetten düşürür. Ve keza insanın bir cihetle kıl kadar bir ihtiyarı, zerre kadar bir iktidarı, şua kadar bir hayatı, dakika kadar bir ömrü, cüz'i bir cüz kadar mevcudiyeti varsa da, diğer cihetle hadsiz bir acz ve fakrı da vardır. Kadir-i mutlak ve gani-i mutlakın tecelliyatına geniş bir makes olur. Ve keza insan, hayat-ı dünyeviye cihetiyle bir çekirdek olup, pek büyük semere ve sümbüller vermek için kendisine tevdi edilen cihazatı, bazı maddeleri elde etmek için tavuk gibi toprakları, gübreleri, necisleri eşmeye sarf eder, faidesiz tefessüh eder. Ve hayat-ı maneviye cihetiyle emelleri ebede kadar uzanan bir şecere-i bakiyedir. Ve keza insan, fiil ve sayi cihetiyle zayıf bir hayvan olup, daire-i sayi pek dardır. İnfial, sual, dua cihetiyle Rahman-ı Rahim'in aziz bir misafiridir. Dairesi hayal kadar geniştir. Ve keza insanın hayat-ı hayvaniyeden aldığı lezzet, bir serçe kuşunun lezzeti kadar değildir. Çünkü insanda hüzün, keder, korku var, onda yoktur. Fakat cihazat, hissiyat, duygular, istidatlar itibariyle hayvanların en alasından fazla lezzet alır. İnsanın şu vaziyetine dikkat edilirse anlaşılır ki, bu kadar cihazat bu hayat için olmayıp ancak bir hayatı bakiye için kendisine verilmiştir. Ve keza insan saltanat-ı rububiyetin mehasinine nazır ve esma-i kutsiyenin cilvelerine dellal ve kalemi kudretle yazılan mektubat-ı ilahiye-i müteala ile mütefekkir olduğu cihetle eşref-i mahlukat ve halife-i arz olmuştur.
Ya eyyühen nâsü entumul fukarâ'u ilallah. İ'lem eyyühel aziz. İnsandaki kusur sonsuz olduğu gibi aciz, fakr ve ihtiyacına da nihayet yoktur. İnsana tevdi edilen açlık ile nimetlerin lezzetleri tebarüz ettiği gibi insandaki kusur kemalat-ı sübhaniye derecelerine bir mirsattır. İnsandaki fakr, gınâ-i rahmetin derecelerine bir mikyastır. İnsandaki acz, kudret ve kibriyasına bir mizandır. İnsandaki tenevvü-ü hacat, enva-ı ni'am ve ihsanatına bir merdivendir. Öyleyse fıtratından gaye ubudiyettir. Ubudiyet ise dergâh-ı izzetine kusurları estağfirullah ve sübhanallah ile ilan etmektir. İnnel ebrâre lefî ne'îm ve innel füccâre lefî cehîm. İ'lem eyyühel aziz. Her bir insan için hayat seferinde iki yol vardır. Bu iki yolun uzunluğu kısalığı birdir. Ama birisinde ehli şuhud ve ehli vukufun şehadet ve tasdikleriyle onda dokuz menfaat ihtimali var. İkinci yolda mesele makusedir. Onda dokuz zarar ihtimali vardır. İkinci yolda gidenin ne silahı var ne zahiresi. Tabii yolda pek çok korkulara maruz kalacağı için, ihtiyaçlarını def için çoklara minnet altında kalır. Fakat birinci yola sülûk edenin hem silahı hem erzakı beraberdir. Pek serbestane gider. Birinci yol Kur'an yoludur, ikinci yol ise dalalet yoludur. Evet, ehli şuhudun, ehli vukufun tasdik ve şehadetleriyle sabittir ki, iman yümnüyle yürüyen emn-ü eman içindedir. Ve bilahare merkezi hükümete ulaştığında onda dokuzu büyük mükafatlara mazhar olacaklardır. Fakat dalalet zulümatı içinde yürüyenler, esnai seferde korkudan, açlıktan her şeye ve herkese tezellül ettikten sonra mahalli hükümete vasıl olduğunda onda dokuzu ya idam veya ebedi hapse mahkum olacaklardır. Binaenaleyh aklı olan zararlı bir şeyi dünyevi edna bir hiffet için tercih etmez. Ehli şuhud dediğimizden maksat Evliyaullah'tır. Zira velayet sahibi avamın itikad ettiği şeyleri gözle müşahede ediyor. Kur'an yoluyla gidenlerin silah ve zahireleri ise kadir-i mutlaka, gani-i kerime olan tevekkül onları temin eder. Zira tevekkül, istinat ve istimdat noktalarını tazammun ediyor. Bu noktalarda kelime-i tevhidi istilzam ediyor. Kelime-i tevhidde namazı iktiza ediyor.
Namaz dahi ubudiyetin esas bir rüknüdür. Ubudiyeti emreden tekliftir. Mükellefiyetini ifa edenin mükellefiyet müddetince mükellefiyet-i askeriye gibi yemekleri, libasları ve sair hayat lazimeleri hazine-i Rahman'dan verilir. Mükellefiyet-i askeriye iki buçuk senedir ama mükellefiyet-i ubudiyet müddeti ömürdür. Ve mâ hâzihil hayâtud dünya illâ lehvu ve la'ib ve inned dârel âhirete lehiyel hayevân. İ'lem eyyühel aziz. İnsan bir yolcudur. Sabavetten gençliğe, gençlikten ihtiyarlığa, ihtiyarlıktan kabre, kabirden haşre, haşirden ebede kadar yolculuğu devam eder. Her iki hayatın levazımatı Malikil Mülk tarafından verilmiştir. Fakat o levazımatı cehlinden dolayı tamamen bu hayatı faniyeye sarf ediyor. Halbuki o levazımattan la akal onda biri dünyevi hayata, dokuzu hayatı bakiyeye sarf etmek gerektir. Acaba birkaç memlekete gezmek için hükümetten yirmi dört lira harcırah alan bir memur, ilk dahil olduğu memlekette yirmi üç lirayı sarf ederse öteki yerlerde ne yapacaktır? Hükümete ne cevap verecektir? Böyle yapan kendisine akıllı diyebilir mi? Binaenaleyh, Cenab-ı Hak her iki hayat levazımatını elde etmek için yirmi dört saatlik bir vakit vermiştir. Çoğunu aza, azını çoğa vermek suretiyle yirmi üç saat kısa ve fani olan dünya hayatına hiç olmazsa bir saati de beş namaza ve baki ve sonsuz uhrevi hayata sarf etmek lazımdır ki dünyada paşa, ahirette geda olmasın. İ'lem eyyühel aziz. Gafil olan insan kendi vazifesini terk eder, Allah'ın vazifesiyle meşgul olur. Evet, insan gafletten dolayı iktidarı dahilinde kolay olan ubudiyet vazifesinin terkiyle, zayıf kalbiyle rububiyet vazife-i sakilesinin altına girer, altında ezilir. Ve aynı zamanda bütün istirahatini kaybetmekle asi, şaki, hain adamların partisine dahil olur. Evet, insan bir askerdir. Askerlik vazifesi başka, hükümetin vazifesi başkadır. Askerlik vazifesi, talim, cihat gibi din ve vatanı koruyacak işlerdir. Hükümetin vazifesi ise erzakını, libasını, silahını vermektir. Binaenaleyh erzakını temin için askerliğe ait vazifesini terk edip ticaretle mesela iştigal eden bir asker şaki ve hain olur. Bu itibarla insanın Allah'a karşı ubudiyet vazifesidir. Terki kebair takvasıdır. Nefis ve şeytanla uğraşması cihadıdır.
Ama gerek nefsine, gerek evlat ve taallukatına hayat malzemesini tedarik etmek Allah'ın vazifesidir. Evet, madem hayatı veren O'dur, o hayatı koruyacak levazımatı da O verecektir. Yalnız hükümetin asker için ofislerde cem ettiği erzakı askerlere taşıttırdığı, temizlettirdiği, öğüttürdüğü, pişirttirdiği gibi Cenab-ı Hak da hayat için lazım olan levazımatı küre-i arz ofisinde yaratıp cem ettikten sonra o erzakın toplanmasını vesaire ahvalini insana yaptırır ki insana bir meşguliyet, bir eğlence olsun ve atalet, betalet azabından kurtulsun. Ey insan! Rahmi maderdeyken, tıfliken, ihtiyar ve iktidardan mahrum bir vaziyetteyken, seni pek leziz rızıklar ile besleyen Allah, sen hayatta kaldıkça o rızkı verecektir. Baksana, her bahar mevsiminde sath-ı arzda yaratılan enva-ı erzakı kim yaratıyor ve kimler için yaratıyor? Senin ağzına getirip sokacak değil ya. Yahu eğlencelere, bahçelere gidip dallarda sallanan o güleç yüzlü leziz meyveleri koparıp yemek zahmet midir? Allah insaf versin. Hulasa, Allah'ı ittiham etmekle işini terk edip Allah'ın işine karışma ki nankör asiler defterine kaydolmayasın. Üd'ûni estecib lekum. İ'lem eyyuhel aziz. Bazı dualar icabete iktiran etmez diye iddiada bulunma. Çünkü dua bir ibadettir. İbadetin semeresi ahirette görünür. Dünyevi maksatlar ise namaz vakitleri gibi dualar ibadeti için birer vakittirler. Duaların semeresi değillerdir. Mesela şemsin tutulması küsuf namazına, yağmursuzluk yağmur namazına birer vakittir. Ve keza zalimlerin tasallutu ve belaların nüzulü bazı hususi dualara vakittir. Bu vakitler baki kaldıkça o namazlar, o dualar yapılır. Eğer bu vakitlerde dünyevi maksatlar hasıl olursa zaten nurun ala nur. Ve illa icabet duaya iktiran etmedi diyemezsin. Ancak henüz vakit inkıza etmemiş, duaya devam lazımdır diyebilirsin. Çünkü o maksatlar duaların mukaddimesidir, neticesi değillerdir. Cenab-ı Hakk'ın duaların icabetine vaat etmesi ise icabet aynı kabul değildir. Yani icabet kabulü istilzam etmez. Duaya her halde cevap verilir, cevapsız bırakılmaz. Matlubu olan isaf ise mucibin hikmetine tabidir. Mesela doktoru çağırdığın zaman herhalde ne istersin diye cevap verir. Fakat bu yemeği veya bu ilacı bana ver dediğin vakit bazen verir, bazen hastalığına, mizacına mülayim olmadığından vermez.
Ademi kabul esbabından biri de duayı ibadet kastıyla yapmayıp matlubun tahsiline tahsis ettiğinden aksülamel olur. O dua ibadetinde ihlas kırılır, makbul olmaz. İ'lem eyyühel aziz! İnkılaplar neticesinde her iki taraf arasında geniş geniş dereler husule geliyor. O dereler üstünde her iki alemle münasebettar köprüler lazımdır ki, her iki alem arasında gidiş geliş olsun. Lakin o köprülerin inkılabat cinslerine göre şekilleri, mahiyetleri mütebayin, isimleri mütenevvi olur. Mesela uyku, alemi yakaza ile alemi misal arasında bir köprüdür. Berzah, dünya ile ahiret arasında ayrı bir köprüdür. Ve misal, alemi cismani ile alemi ruhani arasında bir köprüdür. Bahar, kış ile yaz arasında ayrı bir nevi köprüdür. Kıyamette ise inkılap bir değildir. Pek çok ve büyük inkılaplar olacağından köprüsü de pek garip, acib olması lazım gelir. İ'lem eyyühel aziz, İnsanın ba'del mevt, Halik-i Rahman ve Rahim'e rücu'u hakkında ilanat yapan şu, İleyhi merci'ukum ve ileyhi turcaun ve ileyhil masir ve ileyhi me'ab gibi ayetlerde büyük bir beşaret ve teselli olduğu gibi ehli isyana da büyük tehditleri ima vardır. Evet, bu ayetlerin sarahatine göre ölüm, zeval, firak, adem kapısı ve zulümat kuyusu olmayıp ancak Sultan-ı Ezel ve Ebed'in huzuruna girmek için bir medhaldir. Bu beşaretin işaretiyle kalp, adem-i mutlak korkusundan, eleminden kurtulur. Evet, küfrün tazammun ettiği cehennemi maneviyeye bak. Ene inde zanni abdi bi hadisi kutsisi sırrınca Cenab-ı Hak kafirin zan ve itikadını daimi bir azab-ı elime kalbeder. Sonra iman ve yakin ile Cenab-ı Hakk'ın likasından sonra, rızasından sonra, rü'yetinden sonra müminler için hasıl olan lezzetlerin derecelerine bak. Hatta cehennemi cismani, arif olan mümin için asiye kafirin cehennemi manevisine nispeten cennet gibidir. Arkadaş, alemi bekaya delalet eden berahinden maada, arkasında saflar teşkil edip dualarına bir ağızdan amin, amin söyleyen enbiya, evliya, sıddıkîn imamları, Mahbub-i Ezeli'nin Habib-i Ekrem'i Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın tazarruatı, duaları, alemi bekada insanın bekasına pek büyük bürhan ve kafi bir vesiledir.
Çünkü kainatı serapa istila eden şu hüsünler, güzellikler, cemaller, kemaller, o Habibin tazarruatını işitmemek veya kabul etmemek kadar çirkin, kabih, kusur, naks addedilecek bir şeye müsaade eder mi? Cenab-ı Hak bütün nekaisten, çirkin şeylerden münezzeh, müberra değil midir? Elbette münezzehtir. İ'lem eyyühel aziz! Cenab-ı Hakk'ın verdiği nimetleri söyleyip ilan ve tahdis-i nimet etmek, bazen gurura ve kibre incirar eder. Tevazu kastıyla da o nimetleri ketmetmek iyi değildir. Binaenaleyh, ifrat ve tefritten kurtulmak için istikamet mizanına müracaat edilmeli. Şöyle ki, her bir nimetin iki vecihi vardır. Bir vecihi insana aittir ki, insanı tezyin eder, medarı lezzeti olur. Halk içinde temayüze sebep olur. Mucibi fahr olur, sarhoş olur. Maliki hakikiyi unutur, en nihayet kibir ve gurur kuyusuna düşürtür. İkinci vecihi ise, in'am edene bakar ki, keremini izhar, derece-i rahmetini ilan, in'amını ifşa, esmasına şehadet eder. Binaenaleyh, tevazu ancak birinci vecihte tevazu olabilir ve illa küfranı tazammun etmiş olur. Tahdis-i nimet dahi ikinci vecihle manevi bir şükür olmakla memduh olur. Yoksa kibir ve gururu tazammun ettiğinden mezmumdur. Tevazu ile tahdis-i nimet şöylece bir içtimaları var. Bir adam hediye olarak bir palto birisine veriyor. Paltoyu giyen adama başka bir adam ne kadar güzel oldun dediğine karşı güzellik paltonundur dediği zaman tevazuyla tahdis-i nimeti cem etmiş olur. İ'lem eyyühel aziz! Ücret alındığı zaman veya mükafat tevzi edildiği vakit rekabet, kıskançlık mikrobu oynamaya başlar. Fakat iş zamanında, hizmet vaktinde o mikrobun haberi olmuyor. Hatta tembel olan adam çalışkanı sever. Zayıf olan kaviyi takdir ve tahsin eder. Fakat çalışmasını ister ki iş hafif olsun, zahmetten kurtulsun. Dünyada umur-u diniyeye ve amal-i ahirete iş ve hizmet için kurulmuş bir fabrika olduğu cihetle ve o fabrika içerisinde işlenen ve yapılan ibadetlerin semeresi öteki alemde göründüğüne nazaran ibadetlerde rekabet edilmemelidir. Olduğu takdirde ihlası kaybolur ve o rekabeti yapan halkın takdir ve tahsinleri gibi dünyevi bir mükafatı düşünür. Zavallı düşünmüyor ki o düşünce ile amelini ademi ihlas ile iptal eder. Çünkü sevap itasında ve ücret alındığında nası Rabbi Nas'a şerik yapar ve halkın nefretlerine hedef olur.
İ'lem eyyühel aziz! Keramet ile istidrac manen birbirine mübayindir. Zira keramet mucize gibi Allah'ın fiilidir. Ve o keramet sahibi de kerametin Allah'tan olduğunu bilir. Ve Allah'ın kendisine hami ve rakip olduğunu da bilir. Tevekkül ve yakini de fazlalaşır. Lakin bazen Allah'ın izniyle kerametlerine şuuru olur, bazen olmaz. Evla ve eslemi de bu kısımdır. İstidrac ise gaflet içindeyken eşya-i gaybiyenin inkişafından ve garip fiilleri izhar etmekten ibarettir. Fakat bu istidraç sahibi nefsine istinad ve iktidarına isnad etmekle enaniyeti, gururu öyle fazlalaşır ki İnnemâ utituhu alâ ilmin okumaya başlar. Lakin o inkişaf tasfiye-i nefis ve tenevvür-ü kalp neticesi olduğu takdirde ehli istidrac ile ehli keramet arasında tabakayı ulada fark yoktur. Tam manasıyla fenaya mazhar olanlar ise onlara da Allah'ın izniyle eşya-i gaybiye inkişaf eder. Ve onlar da o eşyayı fena fillah olan havaslarıyla görürler. Bunun istidraçtan farkı pek zahirdir. Zira zahire çıkan batınlarının nuraniyeti mürailerin zulümatıyla iltibas olmaz. Ve in min şey'in illa yusebbihu bihamdihi. İ'lem eyyühel aziz. Tesbihat, ibadat, gayri mahdut envalarıyla her şeyde vardır. Fakat her şeyin kendi tesbihat ve ibadetini, bütün vecihlerini daima bilip şuur edinmesi lazım değildir. Çünkü husul, huzuru istilzam etmez. Tesbih ve ibadet edenler, yalnız yaptıkları amelin mahsus bir tesbih veya sıfatı malum bir ibadet olduğunu bilirlerse kafidir. Zaten mabud-u mutlakın ilmi kafidir. İnsandan maada, mahlukatta teklif olmadığından onlara niyet lazım değildir. Ve keza amellerinin sıfatını bilmek de lazım değildir. İ'lem eyyühel aziz! İnsan-ı müminin kıymeti, ihtiva ettiği sanat-ı âliye ile Esma-i Hüsna'dan inikas eden cilvelerin nakışları nispetindedir. İnsan-ı kafirin kıymeti ise et kemikten ibaret fani ve sakıt maddesinin kıymetiyle ölçülür. Kezalik bu alemde eğer Kur'an'ın tarif ettiği gibi manayı harfiyle, yani Cenab-ı Hakk'ın azametine bir alet nazarıyla bakılırsa o nispette kıymetdar olur. Eğer felsefenin dediği gibi manayı ismiyle, yani hiçbir fail Halik ile bağlı olmayıp müstakille bizzat nazarıyla bakılırsa kıymeti camide mütegayyir maddesinde münhasır kalır.
Kur'an'dan istifade edilen ilmin felsefe ilminden ne derece yüksek olduğu şu misal ile tebarüz eder. Ve ceale şemse sirace. Bu hükmü Kur'ani Esma-i Hüsna'nın cilvelerine bakmak için bir pencere açıyor. Şöyle ki, ey insan! Bu şems azametiyle beraber size musahhardır. Meskenlerinize nur veriyor. Yemeklerinizi hararetiyle pişirtiyor. Sizin öyle azim, rahim bir malikiniz var ki, bu şems onun bir lambası olup, misafirhanesinde sakin misafirlerini ziyalandırıyor. Felsefenin hikmetince, şems büyük bir ateştir, yerinde dönüyor. Arz ile seyyarat ondan uçan parçalardır. Cazibe ile şemse merbut kalarak medarlarında hareket ediyorlar. İyalem eyyühel aziz, İnsanın Cenab-ı Hak'tan hiçbir hakkı talep etmeye hakkı yoktur. Bilakis daima ona şükretmeye medyundur. Çünkü mülk O'nundur, insan onun memlukudur.